Bu hafta sizlere 5 ayrı türde bizim en sevdiğimiz, defalarca izlesek bile sıkılmadığımız bir liste hazırladık. Bu filmlerden 3 tanesini sevgili Mert Dikmen'in kanalı için hazırlamıştık. Mert Dikmen'i hatırlamayanlar için size kısaca hatırlatalım. 2017 yapımı Cereyan filminin senaryo ve yönetmenliğini yapmıştı. Yeni projelerinde de başarılarının devamını dileriz. Alta da Mert'in kanalının linkini bıraktık. Listemize dönersek ilk filmimizle hemen başlayalım. Listemizin ilk filmi Kaptan Fantastik. Ben ve Leslie 6 çocuklarıyla birlikte ormanın içinde yaşayan, insanlardan ve toplum kurallarından izole, kapitalizmden eğitim sistemine, din dayatmasından politikaya kadar birçok seçemediğimiz ancak uymak zorunda kaldığımız toplum dayatmalarına direnen bir ailedir. Film içerdiği mesajlarla bizleri dumur etmekte. Kaptan Fantastik filmi bizim için çok etkileyici bir film. İzlememiş olanlara şiddetle tavsiye ederiz. Ayrıca Guns N' Roses'ın şarkısı da filme cuk oturmuştur. İkinci filmimiz Movie 43, 11 tane kısa ve birbirinden bağımsız hikayeden oluşuyor. Ama gerçekten sıra dışı bir komedi filmi. Bu kısa filmlerin hepsi farklı yönetmen ve oyuncularla çekildi. Neredeyse tüm Hollywood oynuyor bu filmlerde. Hikayelerin hepsi de absürt komedi. Zaman zaman Oscar kazanmış veya adaylığı olan oyuncuları bu kısa hikayelerde görmek insana ayrı bir şaşkınlık ve izleme zevki veriyor. Hikayelerin hiçbiri arasında bir bağlantı yok. Şunu net olarak söyleyebiliriz, bu film bizi her izleyişte güldürmeyi başarıyor. Eğer 2013 yapımı bu filmi hala izlemediyseniz hemen izleyin. Üçüncü filmimiz 21 Gram. Filmde Christina, Jack ve Paul'ün kesişen hayatlarını kahrolarak izliyoruz. Günahlarından arınmış eski bir suçlu, mutlu bir aileye sahip genç bir kadın ve kalp hastası bir adamın trajik zincirleme öyküsü. Oyuncuların olağanüstü performansı, mükemmel senaryo ve mükemmel yönetmen derken tokat gibi bir film çıkmış ortaya. Filmin birçok adaylığı ve ödülü mevcut. Şunu da baştan söyleyelim, bu filmi izledikten sonra uzun bir süre aklınızdan çıkartamayacaksınız. Dördüncü filmimiz Funny Games. Anna ve George çocuklarıyla birlikte yazlıklarına tatile giderler. Her şey çok rutininde ve güzel başlamıştır ama kapıya gelen iki temiz yüzlü genç komşu evden geldiklerini söyleyerek yumurta rica ederler. İzlemeyenler için daha fazla anlatmayacağım. Dediğimiz gibi bu filmi defalarca izledik biz. Ev baskını türü en sevdiğimiz gerilim türü. Bu filmde bizce bunun en iyi örneği. Funny Games filmi önce 1997'de sonra da aynı yönetmen tarafından 2007'de tekrar çekildi. İkisi de çok iyi. Beşinci filmimiz What Dreams May Come. Chris ve Annie birbirini tamamlayan ve çok seven, çocuklarıyla mutlu mesut yaşayan bir çifttir. Annie bir kazada eşini ve çocuklarını kaybeder ve filmimiz başlar. Tipik Robin Williams incilinde harika bir aşk filmi. Sevdiği insan için cennetten çıkıp cehennemde onunla yaşamayı tercih edecek bir aşk hikayesini anlatıyor film.
Robin Williams filmleri arşivimizde ayrı bir yerdedir. Siz de bu filmi muhakkak izleyin.